Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlül ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya Rabbi, senin ortağın yoktur. Sen kendini nasıl anlattıysan biz o şekilde iman ederiz ya Rabbi. Denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, üstüne bir o kadar daha olsa, üstüne yedi tane daha o kadar daha olsa yine de senin hikmetin bitmez ya Rabbi. Dilleri Almanca, Rusça, Türkçe, İngilizce vesaire, insanların aklı bunlara yetmez ya Rabbi. Bunları sen yarattın ya Rabbi. Görüyoruz ki ben yaklaşık 3 dil bilen birisi olarak ya Rabbi onu gördüm. Evet. Ey alemlerin yüce Halık'ı, senden başka ilah yoktur. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Ya Rabbi, sen ayette buyuruyorsun ki başka bir ilah olsaydı bana doğru yol aramaz mıydı? Kavga etmek için, yenmek için, savaş yapmak için, üstünlük, hakimiyet kurmak için yol aramaz mıydı buyuruyorsun. Evet ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi yarattığın ve aklımız başımızda olduğundan beri görüyoruz ki hiç gece gündüz, gündüz gece yer değiştirmedi ya Rabbi. Güneş bundan 100 sene sonraki hava durumları bundan 100 sene sonraki tarih bile belli. Ne zaman ay tutulması olacağı, ne zaman ne olacağı, kışın başlangıcı, her şey Ya Rabbi sen bir kadere göre yarattın. En son sağ elini alıp ayette söylediğin üzere bizzat bu şekilde ayette söylüyorsun alemlerin yüce Rabbi Allah'ımız. Sağ elini alıp dağları, taşları, varlığı kağıt gibi elinde bükeceksin ya Rabbi. Bunlar senin için kıymetsiz ya Rabbi. Sana sığınırız. Senden başka ilah yoktur ya Rabbi. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. Dengin, ortağın yoktur ya Rabbi. Sana hükmünde ortak koşanlar, tağutlar ve onların peşinden gidenler küfür üzeredirler ya Rabbi. La ilahe illallah demek, la halika illallah demek değildir. Senden başka yaratıcı olmadığını zaten dünya yaratıldı yaratılalı insanlar neredeyse hepsi biliyorlar ya Rabbi. La ilahe illallah demek senden başka kanun koyucu, hayatımıza karışan her türlü hayatımızın her aşamasına ama her aşamasına, ticaretimize, lavaboya giriş çıkışımıza, eve giriş çıkışımıza, çoluk çocuğumuza davranışımıza, her